Bugün sohbetime <clears throat> Resul-i Zişan Efendimizin, mübarek Peygamberimizin mübarek bir hadisiyle başlıyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisi şerifte şöyle buyuruyorlar. Zeyyinu mecalisekum. Ne güzel söz, ne kıymetli söz, bulunmayan bir söz. Ey ümmeti ashabım, bulunduğunuz mekanları, meclisleri mutlak surette süsleyin onları buyuruyor. Ne ile? Bis salati aleyye. Benim üzerime salavat-ı şerife getirmekle süsleyin. Hemen anlatırken bu hadisi sizler dinlerken hemen uykulayanlardan olalım. Buyurun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala cemi'il enbiyai vel mürselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Razina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme rasulen ve nebiyya. Ya Rabbi, meclisimizden ruhu Resulullah'ı haberdar eyle. Ya Rabbi, bizleri kendine hakkıyla kul, Habibine hakkıyla ümmet eyle. Ya Rabbi, bizleri kendine hakkıyla kul, Habibine hakkıyla ümmet olmadan ruhlarımızı alma ya Rabbi. Bulunduğunuz meclisleri benim üzerime salavat-ı şerife getirmekle süsleyin onları, kainatın efendisi, sevgili Peygamberimiz. Çünkü bulunduğunuz meclisleri benim üzerime salavat-ı şerife getirmekle süslerseniz, fe inne salâteküm aleyye, o sizin getirdiğiniz salavatlar nurun leküm yevmel kıyame. Kıyamet gününde biliyorsunuz güneş vazifesini bitirmiş olacak. Ay vazifesini bitirmiş olacak. Bu gündüzün ziyası vazifesini bitirmiş olacak.
Bizzat Zat-ı Pâk-ı Sübhaniye'nin öz nuri kalacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu bize inceden inceye anlayabilmemiz için beynimize koymaya çalışıyor. Benim üzerime selavat-ı şerife getirin diyor. Çünkü o selavatlar kıyamet gününün zulmetinden, karanlıklığından sizi kurtaracak, sizin için nur olacak diyor. Selavatı bir daha getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala cemi'il enbiyai vel mürselin. Selavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain. Efendimiz yine bir mübarek hadislerinde buyuruyorlar ki: Sellu ala enbiya Allahi fe innallâhe ba'asekum kema ba'aseni. Benim üzerime salavat-ı şerife getirdiğiniz gibi benden önce gelip geçen bütün peygamberlerin üzerine de salavat-ı şerife getirin. Ve hadisin sonunu nasıl bağlıyor? Beni ahir zamanda siz ümmetlerime peygamber olarak gönderen Allah, onları da benim gibi hak peygamber olarak göndermiştir. Başka bir hadis, Sellu aleyye, benim üzerime selavat-ı şerife getirin. Fe inne salatekum aleyye zekatun leküm. Sizi mahşer gününde üzerime getirdiğiniz selavat temizleyecek. Sizin ümmet olarak mahşerde ispatınız benim üzerime getirdiğiniz selavatlarla olacak diyor kainatın efendisi. Başka bir hadis-i şerifte beni hak peygamber olarak gönderen Allah Celle Celaluhu bütün peygamberleri de hak olarak göndermiştir. Siz benim üzerime salavat-ı şerife getirdiğiniz gibi diğer peygamberlerin üzerine de salavat-ı şerife getirirseniz mahşerde, kıyamette sizin manfaatınız olacak. Siz bir yerde tıkandığınız zaman, bir köprüden geçemediğiniz zaman, bir nehiri aşamadığınız zaman ben nasıl size yardımcı olarak koşacağım? O peygamberlerin üzerine salavat-ı şerife getirdiğiniz bütün peygamberler de sizin kurtuluşunuz için yardıma koşacak size diyor. Ne büyük kar var işte. Cemaat anlıyorsunuz değil mi? Allah anlamayı nasip etsin, uygulamayı nasip etsin, yaşamayı nasip etsin. Efendimizin üzerine salavat-ı şerife getirmek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlattığı bir husus. Benden önce İsrailoğullarından, yani Hazreti Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın dönemlerinde yeryüzünde o peygamberlerin ümmetlerinden olup işlemediği hiçbir günah bırakmamış. Dikkat edin. O peygamberlerin ümmetinden olup işlemediği hiçbir günah bırakmamış. Ve bu günah durumu da toplum tarafından herkes biliyor günahını diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden Tevrat kitabının yürürlükte hükmünün geçerli olduğu dönemde bu oluyor. Yani Musa Aleyhisselam'ın döneminde oluyor. Herkes de onun her günahı işlediğini bilir, haberi var. Böyle bir kul vefat ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu sahabeye anlatıyor. Tevrat döneminde yaşayan bir kulu anlatıyor. Diyor ki, her günahı işleyen o kulun öldüğü an, o asrın bulunan uleması, peygamberleri bunu ne yıkıyorlar, ne de cenazesini kılıyorlar. Her günahı işlemiş ya, çöplüğe atıyorlar onu.
Hazreti Allah Celle Celaluhu, ne büyük Allah'ımız var. Ne büyük merhamet sahibi, kudret sahibi Allah. O asrın peygamberine vahyediyor. Diyor ki, yani Musa Aleyhisselam'a, diyor ki, o kulumu niye çöplüğe attınız? Onu çöplükten alın, yıkayın, kefenleyin, cenazesini kıldırın, diğer müminlere yaptığınız dini merasimi, vazifeyi o kulumun üzerine yapın. Tabii Allah'ın haberini peygamberler yapmaz mı? Alırlar çöplükten, yıkarlar, kefenlerler, cenazesini kıldırırlar. Ama o peygamberlerin de mübarek güzel düşünceleri, vazifeleri olmuştur. Allah'ın kendilerine vahyettiğini uyguladıktan sonra secdeye kapanıyor peygamber. Diyor ki, Ya Rabbi, bunun işlemediği hiçbir günah yoktu. Böyle bilindiği için onu çöplüğe attık. Şimdi senin bize verdiğin bu vazifeyi yerine getirdik ama bilemedik ki hangi sebepten bunu affettin. Efendimiz diyor ki, Hazreti Allah Celle Celaluhu o Tevrat kitabının hüküm sürdüğü o dönemde ölen o kul için Peygamber secdeye kapandı ya, Ya Rabbi ne diye affettin bunu? Hangi sebeple affettin bunu? Nasıl hoşnut oldun bundan? Fetehet Tevrat. Diyor ki Cenab-ı Hak, şunun için affettim onu. O bir gün Tevrat kitabını açtı. Tevrat kitabını. Fevecede fiha isme Muhammedin. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ismini o Tevrat kitabında gördü, okudu. Feselle aleyhi selasen. O peygamberin, ahir zaman peygamberinin Muhammed ismini Tevrat'ta okuyup üzerine 3 defa selavat-ı şerife getirdiği için onun işlediği bütün günahlarını ona bağışladım. Onun için affettim onu. Bir daha selavat getirelim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala cemi'il enbiyai vel mürselin. Selevatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain. Sizlerden bu sohbeti dinleme imkanı bulan her Müslüman kardeşimizden isteğim, bu sohbeti dinlerken yurt içinde, yurt dışında 3 defa Peygamberimizin ve bütün peygamberlerin üzerine salavat-ı şerife getirsinler. Allah rızası için. Bakın, o kadar büyük günah sahibi ki işlemediği günah yok. Fakat sevgiyle, muhabbetle kalbinin kapılarını açmış Allah Resulüne, sevgiyle üzerine 3 defa salavat-ı şerife getirmiş. Ne olmuş? Günahların hiçbiri kalmamış. Kim yapmış onu? Allah Celle Celaluhu. Allah'ımızı hoşnut etmeye çalışalım cemaat. Peygamberimizin onu da sünnetlerini mutlaka yaşamaya, yaşatmaya mutlak surette uğraşalım. Kitapta gördüm. <clears throat> Diyor ki, okuyorum size aynen. Evet. Selavat-ı Şerife'nin ahkâm-ı şeriyesi diyor 6'dır. Selavat-ı Şerife'nin ehkâm-ı şeriyesi 6'dır. Bir selavat var ki farzdır. O selavatı getirmek farzdır. Nedir o? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. O bunu götürmedikten sonra iman kapısından içeriye girmek mümkün değildir cemaat. O selavat bak, Efendimiz üzerine getirilen o selavat nedir? Farz. Farzdır. Ehkam-ı şeriyenin, şeriatın 6 tane şartı var diyor selavatın. Birisi farz. Öbürü vacip. Vacip olan selavat hangisidir? Peygamber aleyhisselamın ismi anıldığı zaman ne diyeceğiz? Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah anıldığı zaman ne diyeceğiz? Söyleyin. Celle Celaluhu.
Peygamber anıldığı zaman ne diyeceğiz? Sallallahu Teala aleyhi ve sellem diyeceğiz. Evet, sünnet olan selavat-ı şerife hangisidir? Namazda kadi ahirede ve vitir namazında kunut dualarını okumak nedir? O da selavattır. Sünnettir, selavat. Müstehap olan selavat, her imkan bulduğun yerde. Yolda gidiyorsun, evdesin, imkan bulduğun yerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine selavat. Kim benim üzerime çok selavat getirirse bak ne diyor? Kıyamet gününün zulmetinden onun sıkıntı, izdırap çekmeyecek diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Mekruhtur. Mekruh olan selavat. Yani söylenmesi uygun olmayan selavat nerededir? Bakın. Nerededir o? Namazda kadi ve ahire ve kunut duasından sonra getirmekten başka namazın herhangi bir mahallinde getirilmek mekruhtur. Ne anladık şimdi? Yani şimdi namazda Allahümme salli, Allahümme barik okumayacak yerde onları okumak nedir? Mekruhtur. Mekruhtur. Evet. Haram olan selavat. Yani hiç getirilmez. Mekruhten daha ağır. Haram olan selavat. Yukarıda söyledim size ne diyor? Selavat-ı şerifenin ehkam-ı şeriyesi altıdır. Bu haram olan altıncısıdır. Getirilmez diyor. Niçin? Nerede? Nerede biliyor musunuz? Haram olan bir günahı işliyorsun. Orada selavat getirmek haramdır. Yani katiyetle getirilmez. Getirmeyeceksin. Daha veya malını, metaını satmak için mesela yağcı tüccarlar var. Adamlarına göre hareket ederler mağazalarında. Nasıl? Seni güzel sarıklı cübbeli gördüğü zaman mağazaya girerken eşhedü en la ilahe illallah, Allahümme salli ala Muhammedin başlar, seni kıyafetine göre seni aldatmak için kendisini sana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın halis ve ümmeti olduğunu anlatmak için orada çekilen selavatlar haramdır.
Katiyen diyor çekmeyin. Çekilmez diyor orada salavat-ı şerife. Öbürü nedir? Öbürü veya yalan sözünü inandırmak için. Allah korusun. Yalan sözünü inandırmak için. Şimdi soruyorsun, diyorsun ki işte ben bu malı alacağım. Sen kaça aldın onu? Müşterilerin esnaftan, tüccardan mal alacağı zaman şunu da söyleyeyim. Müşteriler esnafa, malı satana sen bunu kaça aldın deme, söylemesi doğru değildir. O da yanlıştır. Ancak o satıcı, müşteri dedi ona ki sen bunu kaça aldın? Ben aldım onu 100 liraya işte. 10 lira da üstüne koydum. Kar şeydir. Bu karla beraber satıyorum onu dedi. Efendim pahalıdır bu. Vallahi ben böyle aldım onu. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bak yalanı şimdi diyor. Bak bak. Yalanı diyor bir haram. Yalanını inandırmak için de yemin ediyor. O da ayrı bir haram. Cemaat-i Müslümin. İmam-ı Azam döneminde rahimehullah, Bağdat'ta bir Müslüman, Mehmet burayı iyi dinle. Bağdat'ta bir Müslüman dükkan mağaza açmak için evvela İslam'ın fikhini bilecek ki dükkan açsın. İslam'ın fikhini bilecek ki dükkan açsın. Bilmeyene dükkan açtırmazlar. Şimdi işler çizikten çıktı. Nasıl olacak? Ne yapacak millet? Şaşırdılar. Allah Celle Celaluhu bu kısa sohbetimizi mübarek etsin. Sizlerden, dinleyenlerden, dinleyecek olanlardan da Allah razı olsun. El Fatiha.